Senin hiç durma. Uçur beni buradan. Brrr, brrr.
Bir
Bir fıstık görsem frene basarım çaktırmadan. Güzel mi bakarım? Üf, güzelmişsin be cicim.
Hadi gel beraber
İki tur atalım.
Gel
Gel beraber yola. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Uzun zaman dediğim bir hafta falan geçti. Kanal boş kalmasın diye video atacağım. Arena gireyim dedim. Sabahın saat bilmem kaçı, sekize doğru geliyor Allah. Ne yapıyorsun Bart? Benim Q'lar şahane. O beni görmesin iyidir. E öldün ki sen. Aa, flash attı. Hmm, kaybetmiş olabiliriz. Evet, bir tık kaybetmiş olabiliriz. Bizim Illaoi bir tık kötü oynadı burayı. E iki yüz kırk twist ve Urf geldi. Mükemmel Urf geldi. G. Çok iyi oldu Urf gelmesi benim. Çünkü karşıda sıkıntı karakterler var. Ve benim e, bu Urf'tan fena bir şekilde enerji yenilemesi geliyor. Üstüne bir de armor marmor her şeyi veriyor bana. Yani çok iyi. Benim için aşırı iyi bir şey. Ee, buraya bir tık oynayamayabiliriz. Oradan uzaklaşman gerek gülüm senin. Onu nasıl tutturamadın amına koyayım sen ya. Buna vur. Güzel. Biz buradan dolanalım.
Eyvallah kanka. Ama yine yenileceğiz gibi. Illaoi'nin Kata'yı kesmesi zor. Yani oraya Illaoi alamaz. Oyun modu olan Urf geldi sanmış. Allah kahretmesin. Ee, buna da almak gerek. Bu bayağı low H P. Aynen pis. Ama buna çok güzel argument gelmiş. Nasıl öldü mü? Oo. Bir tık sıçtık gibi ama. Hayırlısı. Buna girmemeye çalış. Ah, oradan can gelecekti. W Q atacaktım oraya doğru. Neyse şunu al. O Fizz'i doğurabilir. Senin şunu oynaman gerek acil. Aga vur vur amına koyayım vur. Ee, ultin var mı bari? İyi bari ultisi var, belki alabilir. Oradan asist gelirse fena diyecektim. Helal weapon. Oo, Urgot geldi. Ne var karşımızda? Briar Kata. Hmm. Çok iyi be. Tertemiz komboladık bu arada herif. Yani çok iyi komboladık orayı. Nereden bileyim? Ay. Vlad sıkıntı benim için. Fenasal bir şekilde döver beni. O yüzden kaçmaya çalışıyorum elimden geldiğince öyle ondan da. Kanka sen çok dövüldün be. Sen fena dövüldün. Buralara yaklaşırsa eğer ölecek o Vlad. Yedi bu arada, öldü. Yani kaçış yok onun. Çok iyi. Fizz yüksek ihtimal bana dener.
Ben fena vurdum ona. Bizimki girdi ama. Ben bunu tekleyeyim ya. Bizimki zaten tek yemez. Ben asistimi de aldım değil mi ondan? Bakayım. Gideceğim belki. Aldıracak o da yani fark etmeyecek ki. Öldü bu da. Bir kaldı. Değil mi? Yo, oldu. Aa, öncekileri de sayıyor bu. Okey. Bir tem öndeyim şu anlık. Ne geldi karşımıza? Sorun yok. Ama çok pis vurdular da bizimki alır herhalde orayı.
Saçlarına yıldızlardan
Ölmez inşallah. Ben bunu tekleyeyim.
güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar.
Bu gelecek.
Canım iste canım bile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Gönlüm senden bir şey Yani ister nasıl desem O P abi ya, çok O P. Hiçbir şey yapamazlar. Yani bunların beni kazanması için çok sıkıntı. Çok sıkıntı yani, imkanı yok. Hatta ben sette teklerim bak. Baksana şuna bak yani, çok saçma. Bak bana oynuyorlar bir de. Oynayın. Koruyucum var da.
Sen benim kanayan yaramısın.
Öldü. Bu da öldü.
Kanarım, kanarım, kanarım,
<laughs> İkisini de tek başıma kestim bu arada. Bas şapkaları. Yok ediyorum ya.
Yanarım,
Kül olurum savrulur denize yağmurlara karışır. Yarım oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Öyle deme amına koyayım ama teklerler hepimizi sikerler görürsün. Ne yaptın lan?
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın.
Cici.